Eski Dünya kanalından herkese merhabalar. Ben Enes. Bugün sizlere Yüzüklerin Efendisi'nde 7 tane önemli silahı, yani silah dediğimde kılıç, çekiç, işte balta, ok, yay falan o şeylerde yani. Silah dediğim daha da böyle büyük kapsasın diye. Önceki video bayağı izlenmişti, bayağı da like geldi. Bunun için herkese çok teşekkür ederim. Ve o zaman hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman ilk kılıcımız olacak, bir tane kılıç. Onun adını zaten siz çok iyi biliyorsunuz ne olacağını. Narsil aslında Elendil'in kılıcıydı. Son ittifak savaşında Sauron'a karşı gelmişti. Gene elinde o kılıç vardı. Aynı şekilde yanında Gil-galad, Elrond ve oğlu Isildur vardı. Evet, şimdi hatırladım. Isildur vardı. Ve bunlar beraber işte Sauron'a karşı geliyordu ki Sauron Gil-galad'la Elendil'i öldürdü ama son olarak Isildur'u da öldürecekti ki Isildur kapana sıkıştı. Ve babasının kılıcını alıp Narsil'i alıp böyle, yani kırılmıştı bazı yerleri. Onu böyle kesti. Ve Narsil böyleydi arkadaşlar. Yani yüzüğü de ayırdı. Zaten Sauron da yok oldu. Yani ama dış görünüşü olarak yok oldu. Yani o aslında bir göze dönüştü. Fiziksel görünüşü gitmişti, kaybolmuştu. Ve göz olmuştu dediğim gibi. Narsil'in böyleydi. Ve ama o Narsil Arwen'in üzerine Arwen babasına rica etti lütfen bu kılıcı tekrardan döv diye. Ve Elrond da onu dövdü. Onun adı da Anduril oldu sonradan. Narsil olarak değişti yani. Anduril oldu. <clears throat> Anduril yani aslında ona Batı'nın alevi de denir arkadaşlar. Batı'nın alevi. O zaman diğer bir kılıca geçelim ve Aragorn'un oldu o kılıç, zaten biliyorsunuz. Kralların soyundan da Aragorn'da. Ve diğer bir şeyimiz Aragnurt. İnşallah doğru söylemişimdir. Diğer bir adı Kralın Öfkesi arkadaşlar. Bu Numenor'un düşüşünde, yani Numenor'un krallarına ait bir kılıçtı. Ve ata yadigarı olarak geliyordu elflerden.
Ve Numenor'un düşüşünde arkadaşlar o kılıç yok oldu. Yani en son şeyde, en son yani kralda yine ondaydı o kılıç. Ve en son kral Numenor düşüşünde, yani Numenor'a saldırdıklarında o kılıç sonradan ya kayboldu diye hatırlıyorum ya da o krallarının mezarlarına gömdüler onu, o kılıcı. Yani çok da bir bilgi yok. Bu kadar biliyorum. Ya ikisinden biri ya yok oldu ya hiçbir yerde bilinmiyor. Ya da sonradan kralların mezarlarına gömüldü o kılıç. O zaman diğer bir kılıcımıza geçelim. Adı Grond arkadaşlar. Grond Melkor'un nasıl desem kılıç değil. Yani topuz gibi bir şey yani. Böyle farklı bir şey. Grond Melkor'un, yani Melkor'un topuzu ve Fingolfin'le yaptığı düelloda arkadaşlar onu yenmişti yani. Onu öldürmüştü Melkor. Ama öldürdü ama Fingolfin de ona çok büyük ve kalıcı zarar verdi, yani yaraladı onu. Melkor artık o düellodan sonra hep sağ ayağı ya da sol ayağında, ikisinden birisinde hep oradan topallamaya başladı. Bu da çok önemli bir şeydi, detaydır. Ve vurduğu zaman o topuzla yere, o zaman Fingolfin'in düellosunda vurduğu zaman yere oradan ateşler fışkırmıştı. Öyle kudretli ve güçlü bir silah arkadaşlar. Grond. O zaman diğer bir kılıcımız Kara Ok. Yani kılıç demeyeyim, ok ok. Kara Ok yani Hobbit filminde biliyorsunuz Bard'tı galiba adı. Okçu. Hobbit filminde okçu Smaug'u öldürmüştü. Aslında kitapta şöyle geçer arkadaşlar. Bir kuş gelir o Bard'ın yanına. Tam oku atacağı zaman kara oku. Gelir Bard'ın yanına bir kuş. Der ki işte Smaug'un şurasından vurursan eğer o ölür. Yani onun dezavantajını söyler Smaug'un. Hangi yerden vurursa artık onun öleceğini söyler, bahseder. Ama bu sadece kitapta yer alır arkadaşlar. Filmde böyle bir şey yok. Direktmen o görür, Bard görür yani. Öyle vurur. Filmde öyle gösterir ama aslında kitapta kuş gelip söyler ona. Kara ok zaten attığı zaman son oktu o. Ve çok büyük ve ejderhaların derilerine kadar yok edebilecek bir ok. Zaten Smaug'u, o kadar kudretli bir ejderhayı yok etmiş. Bu kara ok. O zaman diğer bir kılıcımız Mitril. Aslında bu bir kılıç falan değil, silah değil. Mitril bir zırh arkadaşlar. Cücelerin zırhı. Cücelerin aslında madenlerindeki şey mitrildir ve işte Bu sadece cücelerde bulunur. Cücelerin mağaralarında <clears throat> çok pardon. Cücelerin mağaralarında bulunur ve mitril çok güçlü bir zırhtır. Yani herhangi bir kılıcı oraya bastırdığında yani o geçirmeyecek bir kılıç. Sonuçta zaten zırh, mitril zaten biliyorsunuz Hobbit filminde savaşta yani orklar geldiğinde kaleyi kuşattığında, Erebor'u kuşattığında Thorin Meşe Kalkan gider Bilbo'ya bunu verir. Ve bu da bayağı lazım olur. Sonradan Yüzüklerin Efendisi'nde Frodo yolculuğa çıkarken Bilbo alıp ona verir, Frodo'ya verir. Böyle de bir hikayesi vardır arkadaşlar bunun. Ve Frodo'ya verdikten sonra Frodo bir trolle, troll aslında onu kılıç ya da başka bir şeyle böyle şey yapar, yaralamaya çalışır. Ama sonradan arkadaşlar yaralayamaz. Bu olay Khazad-dûm'da olur. Zaten bunu siz çok, çok iyi hatırlıyorsunuzdur. Efendime söyleyeyim. Bir tane canavar, hani kıpkırmızı ve büyük olan. Siz onu anladınız. Benim şu anda aklıma gelmedi. O Khazad-dûm'daki o alevi yani uyanan, yani uyandıran Khazad-dûm'daki kişiler, orası aynı anda orklar da vardır ve troller de vardır. Ve trollere karşı geldiklerinde yani bir yere sıkıştılar. Onlar Yüzük Kardeşliği orada sıkıştılar. Sonra troller, orklar oraya gelmeye başladı. Sonradan işte Frodo'yu yaralamaya çalıştı troll ama o mitril sayesinde yaralayamadı. Ve oradaki bir tane canavarı da uyandırdılar. Balrog'u. Şimdi hatırladım. Balrog'u uyandırdılar arkadaşlar. O zaman diğer bir şeyimiz Morgul bıçağı. Morgul bıçağı diye geçer arkadaşlar. Morgul bıçağını zaten biliyorsunuz Frodo'yu yaralıyordu Witch King. Yani aslında o zaman Witch King değil, normal bir Nazgül'dü. Sonradan oraya terfi ettirildi arkadaşlar. Ve yaralarken yani bura ya da şurası, şu iki yerden birisinde yaralarken şöyle bir şey oldu. Yaraladığı zaman çok acıyordu ve orada bir zehir vardı. Çok büyük bir zehirdi bu. Ve şöyle bir büyüsü de vardı arkadaşlar. Frodo'yu yaraladığı gün, yani o zaman yıl dönümü, her zaman Frodo o zaman aynı acıyı yaşar arkadaşlar. Böyle bir büyüsü de var yani. Her yıl mesela bugün yaraladı diyelim Frodo'yu.
Bugünün diğer yıl sonra bugün yine aynı o acı olur. Yine her yıl geçtiğinde o gün hep orada bir acı olur, bir zehir. Tekrar orada bir canlanır. Ve Morgul bıçağını buraya soktuğu zaman yani kalbine doğru ilerler o zehir ama bir şey olur ve o durdurur yani Arwen'in ve Elrond büyü yapar ona, yani bir şifaca elfçe bir şifa verir onlara Elrond. Arwen de bunu götürmesini sağlar. O zaman diğer bir silahımız yani son olarak da Sting. Sting aslında bir elf bıçağıdır. Gondolin'de yapılmıştır bu bıçaklar. Bunu Bilbo, Gandalf ve Thorin Meşe Kalkan'da aynı şeyleri alır. Yani aynı sihirde ama farklı büyüklüklerde kılıçlar alır. Bunun sihri de arkadaşlar orklar, goblinler ya da yakına geldikleri zaman bu bıçakta mavi yanar. Mavi bir ışık görünür. Bunu Gondolin zamanında yapılmıştır arkadaşlar. <clears throat> Ve Gondolin zamanında çoğu kılıç böyledir. Sadece bu kılıçlardan yoktur. Böyle bir kılıcı Gandalf da alır. Thorin Meşe Kalkan da alır. Bilbo da alır. Sonra Bilbo Frodo'ya verir arkadaşlar. Frodo'ya verdikten sonra Frodo da bunu kullanır. Aynı şekilde ışıklar yanar. Orklar, goblinler geldiği zaman. <clears throat> Galiba Gandalf'ın aldığı kılıç Glaumrung diye bir şey. Thorin'in Orkest, Frodo'nun da Bilbo ve Frodo'nun da Sting'tir arkadaşlar. Evet, anlatacaklarım bu kadar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bugün 7 tane önemli bir kılıcı anlattım. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.